Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Mutlu aşıklarımız Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden aşk dolu paylaşımlarla sizlerleyim. Hercai dizisinin başarılı isimleri mutlu aşıklarından mutlu görüntüleri sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel arkadaşlar, kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.